Arkadaşlar herkese merhaba, ben Sarı Pipet. Sizlerle birlikte bugünkü oyunumuz Clash of Clans. Bildiğiniz gibi oyunumuzu bir haftadır belli oynuyoruz. Sadece şu an devam eden bir tane sürecimiz var. Bunu sizlerle birlikte yapacağım. Yükseltmeleri yapalım hemen hızlı bir şekilde sizinle. üç yüz doksan bin de bunu harcamış. Güzel. Şu anda mükemmel şekilde ilerliyor. Şuradan paralarımızı toplayalım. Bunu toplamadık. Bunu toplayalım. Başka iki yüz elli bin iksir varmış. Bunları hallederiz. Başka araştırma olarak ne verebiliriz? iki yüz kırk bin bu var. altı saatlik. Bunu alalım arkadaşlar. Sonra bir de üç yüz binlik iksirimiz var. Bugün de bu varmış. Bunu da alalım. Sizinle birlikte bir el oynatalım. Hemen şuradan halledemeyeceğimiz ne var diye bakalım. Baktığım zaman şöyle arkadaşlar. Sizinle şöyle o bitsin. Devam edeceğim. İçeride bir şey var mı? Yok. Şurada altın var bir tane burada. Burada bir tane bu var. Başka bir şey var mı?
Yani yedi günde biz elimizden gelen en iyisini yaptık şu an baktığım zaman. Hazinemiz de çoğaldı. Sizler de görüyorsunuz. Elmaslarımız da çok güzel arttığını düşünüyorum. Şuradan geliştirmeye basalım tekrar. Böyle beş altı bir iki üç dört beş on bir tane de bundan yapalım. Pardon, buna çok yaptık. on bir tane daha yapalım. iki neden fazla yaptık? Şöyle baktığım zaman galiba idare eder bunlar. Halledemeyeceğimiz mesele değil. Bakıyorsunuz arkadaşlar, altıncı seviyeye geldik. Bir hafta sürmedi altıncı seviyeye gelmemiz. Sizler de birlikte benim gibi araştırabilirsiniz. üç yüz yirmi bin para var. Bunlar da sıkıntı değil. O olana kadar biz yüz elli bin T L şuraya basalım. İkinci seviyeden üçüncü seviye çıksın. Hallettiğimiz böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.